Merhaba dostlar. Tekrardan yeni bir modelle, yeni bir mantalite ile karşınızdayız. Franchise yöntemimiz kısaca şu şekilde olacak. Online home office olarak evinizde çalışacaksınız. Zoom toplantılarıyla home office şeklinde devamlı size eğitimler verilecek. Bu eğitimler doğrultusunda sizler size hazır sunulmuş olan Etsy, Amazon sayfalarında direkt satışa başlayabileceksiniz. Sistemimizde logo tasarımınızdan tutun da, marka adınızdan tutun da, mağazadaki giriş çıkışlarınızdan tutun da, içeriğindeki düzenlemelere kadar her şeyi Creatizm Home ekibi düzenleyecek. Ve Creatizm Home'un patentli ve üretime izin aldığı, ürettiği özel modellerinde direkt listelenmiş haliyle size teslim edilecek. Yani kısaca sizler sadece üretim, sadece müşterilerinize cevap vereceksiniz, satışınızı yapacaksınız. Creatizm Home'un siparişinizi geçeceksiniz. Creatizm Home'da Avrupa standartlarında paketleme sistemiyle birlikte ürününüzü paketleyip müşterinize direkt göndermiş olacak. Yani siz satacaksınız, biz üretip teslim edeceğiz. Ve bu iş modelinde sermayeye gerek yok, mağazalar, dükkanlar açmanıza gerek yok, personel almanıza gerek yok, şirket kurmanıza dahi gerek yok. İlerleyen aşamalarda işinizi büyütmek, bölgenizde mağaza açmak, halini şu şekilde çizmiş oldum. Yine inceleyin bakın. Bana bu akşam kararlaştı.